Marmara Denizi'nin incisi lüfer artık meralara girdi. Her balıkçının sabırsızlıkla beklediği lüferin sarı gözleri artık parlamaya başladı.
Bunu da çağırdık balığı arkadaşlar.
Haliç'in sessizliği yerini kuyruk darbelerine bırakıyor.
Çok güzel bir balık sana çevireyim abi. Ya yapıyoruz bu işi be. Abi.
Samet senin ışık olmasa olmazdı ama ya.
Işık değil mi?
Vallahi ışık çok işe yaradı.
Samet'in işi
Samet bize
Abi satarım.
heyecan yapımı.
Tur başı 1000 lira. İsteyene. Ben de benim balık tutmam önemli değil. Ben videomu çekeyim.
demek ki bize ışık lazım ya. Samet sen lazımsın kardeşim.
Evet sevgili dostlar. Bizim burada bir bezimiz yok muydu abi?
Var var. Şu sarı bezi vereyim.
Burada.
Ha, biz şey aldık, sen bezi aldın ha abi.
Tabii.
<laughs>
Ya yere düştü, şu pis suyu emdi. Yıkadım.
Evet sevgili dostlar, Haliç'te bugün ava geldik. Habib abiler sağ olsun misafir ettiler. Bakalım neler yaşayacağız. Şu an yavaş ve hareketsiz bir balık var aslında. Balık aldığımıza bakmayın. O istediğimiz hareketi Habib abinin şey yaptığı hareketi göremedik.
Olacak olacak ilerleyen saatlerde.
Ha?
Sabaha karşı olacak kardeşim.
Olacak mı diyorsun?
Olacak inşallah.
Hamsi kullanıyoruz. Ama keşke sabahtan ben hamsi bakmaya çıksaydım abi sen aradığında. Barajda belki bulurdum güzel hamsi.
Yani daha güzel olabilir. Normalde bu aldığım yerde çok güzel hamsi oluyor ama bugün... Geliyor mu?
Arkadaşlar geliyor. Gel, gidiyor, geldi geldi.
Gayet güzel.
Geldi.
Şıngır şıngır be.
7'den geldi, 7'den. 7'den 70 herkese doyurulur. Güzelim gel. Arkadaşlar. Ne oldu? Ben size diyeyim bak, daha ince bir takım yapılsa balık daha çok gelir.
Daha düşük gramaj jighead'ten mi bahsediyorsun kardeşim?
Daha ince iğneli bir şeyden. Balık çünkü kaba değil abi şu anda. Balık kabalaştı mı kaba takıma döneceksin. Ben sana diyeyim ya bak şöyle ince onların bir iğnesi olacak.
Bak.
Onu yapacaksın. Şimdi bu çok kalın bir iğne. Aşırı kalın bir iğne.
Bir numara.
Kaldır kaldır.
Dur abla.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Şunu abi çek çöpü, kısa çöpü.
Ama balığı da havaya kaldır ha. Biraz şov yapman gerekiyor.
Şöyle mi?
Tabi tabi. Orada böyle bir iki tane böyle balıkçı dayı sözü söylemen
Şıngırtıyı dinletmem lazım bize.
Abiciğim çekiyorsunuz çöpü, kısa olan istavrite.
gerekiyor.
Tamam mı? Öyle bana artistik yapmayacaksın. Ben varken senin artistik neyine?
İstavrit'i alırsam diye. Senden ne aldın şimdi?
Söylemeyin abi. <laughs> Kanka 19 tur.
Bizim 21 ya.
Senin muhtemelen 18 turuna denk geliyor abi.
Dipten 7.
Yaptı mı?
Bilmiyorum ki, anlamadım valla.
Almış almış.
Yapıyoruz bu sporu be. Yapıyoruz bu sporu.
Yukarı yüzdü demek ki kardeşim.
Gene 7'den abi. Arkadaşlar. Seviyoruz birbirimizi. Ama anlamadım yani bıraktı sandım ben.
Yukarıda yüzmüş olabilir böyle.
Büyük olunca yukarı yüzüyor.
İkinci çok bir şey yapmadı yani. Çaktırma abi, ışığı açtık ya. Baraküda çok tatlı bir balık.
Hmm.
Tutması mı yemesi mi?
Yakalaması mı yemesi mi?
Yakalaması da yemesi de abi. Ama şunu anladım. Balık da
Yukarı mı yüzüyor şu an? Bir boş yapıp duruyor da.
önemli değil abi.
Boş o boş, bir şey yok onda kardeşim.
Dolu dolu.
Evet lan o.
Neyse kapat kamerayı, kapat.
Ne abi? Ne o? Bakayım. O ne?
Kamerayı kapat.
O ne?
Onu salacaksın kardeşim.
Çılgın ya.
Abi o ne ya? <laughs>
Onu salacaksın kardeşim.
<laughs>
Bak onu aldırmam sana.
Sal abi, salarken de videomuz olsun. Millet demesin ki bunlar böyle yapıyor.
Demek ki ufak olunca dibe doğru kaçmaya çalışıyor, basıyor. Büyük olunca yukarı yüzüyor.
Muhtemelen.
<laughs>
Onu alamazsın kardeşim.
Yalnız bu iyi yutmuş. Abi nasıl yedin sen ya?
Abi kendi
Neredeydin?
Dipten ha 7 tur.
aldın mı abi?
Yani 21.
Haydi geliyor, geliyor. Güzel.
Helal helal. Çok güzel, çok güzel.
Şak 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 şak. Şöyle kamerayı doğru tut abi. Yapıyoruz abi sporu ya. Millet Boğaz'da balık ararken balık Haliç'te abi. Doğru mu?
Aynen öyle.
Böyle kardeşim çok uzağa gitmemek lazım.
Yalnız bu kamera işi iyi oldu ha. Habib yok işte ben şöyle tutuyorum böyle tutuyorum.
Tura ne kadar çıkartıyorsunuz abi?
Dumping yaptık kardeş. 1000 lira.
1000 lira. Balık garanti mi? Abi adam mont yakaladı.
Tabii canım, alıyoruz işte. Boğaz'daki balık da buradaki balık değil mi?
Tabii kardeşim.
Şunu montumdan çıkarsana kanka. Şurada şey.
Ne olur kardeşim?
Monta taktım da.
Ya hangisini taktın şöyle?
Sen monta taktın derken kafayı mı taktın?
Montu çekeyim kardeşim, sen bunu çek.
Heh, eyvallah.
Kalbi nasıl atıyor? Sarı, sarı kardeşim bu.
Oo.
Yok lan, çinekopmuş bu.
Oo. Çok güzel.
Ama güzel çinekop.
Güzel. Şöyle göster abi kameraya. Yapıyor bu sporu ya. Yapıyor.
Dur bir de tutalım onu.
Bunlar Boğaz'ın fedaileri değil ama Haliç'in fedaileri olmuşsunuz abi.
Öyle kardeşim.
Balık başladı ama. Hadi bakalım.
Senin bir lafın vardı. Neydi? Herkes merası kadar balıkçı kardeşim.
Aynen öyle abi. Güzel. Şimdi Ahmet abi bunun gerisinde kalır mı?
Kalmaz tabii ki. Niye kalmıyor?
Hemen yapıştır bir tane.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Büyük bir şey abi, yukarı yüzüyor.
Erkek ya.
Geziyor. Büyük bir şey.
Haydi, haydi.
Vallahi büyük.
Oo.
Çok güzel boy.
Gençler.
Göster abi.
Vallahi çok güzel boy.
Haliç'in bereketi.
Yapıyorsun be. Yine 7'den mi aldın?
Yok kardeş, 23 turdayım.
23 tur. Sen kaç sarıyorsun?
Yukarıdan aşağı.
5 sarıyor.
Ben dibe inmiyorum ya. Sabit benim, işaretledim orayı. Lan lan lan, elime battı. Allah.
Aldın mı abi?
Aldı aldı.
Aldım.
Ulan video çekiyor kardeşim.
<laughs>
Heyecan katın abi. Of be, şuna bak, oh be. Palamut mu la o? Ulan etraftaki tekleri de heyecanlandıralım. Sen yine 7'den aldın ama.
Hı hı. Benim de 4 oldu. Habib.
Yarış kızıştı.
Hı.
Ah be, ne kastıracağız be. Kastırmadan alacaksın abi böyle yavaş yavaş. Ana gitti la. Ha geldi geldi.
Yok yok, geldi de İsrail mi? Yok.
Geldi sevgili dostlar. Herkes ama harbiden iyi yarış ha bak. Herkes tek tek gidiyor. Fark 2 hiç çıkmadı. Kimse görmeden. Bunu salayım ya. Abi abi.
Yo.
Sal kardeşim.
Yo, tavada güzel, lezzetli olur.
Salma salma, tamam. Ahmet'in yiyesi var.
Nasıl bu?
Alınır alınır ya.
Alınır ya.
Ha?
Sen biliyorsun, sen biliyorsun kardeşim.
Ya büyüğü gelsin be. Şimdi onun bereketine şöyle bir hepimiz birer lüfer aldık mı?
Helal olsun. Helal olsun. Geçen gün 15 tane aldığımızda da ben bir tane saldım böyle küçük. Allah
Şimdi sırtı çekmediği için basmıyor.
Evet.
Oltayı boşluyor. Onu anlaman, hani hızlanıp tasmayı atman gerekiyor ki girsin kanca ağzına.
almış götürmüş balığı.
Şimdi boş bıraktığında ipini kesiyor, bir şeyi kesiyor, gidiyor. Burada önemli olan o. Yani tecrübe orada devreye giriyor. Avlanacağın mereyi bileceksin her zaman.
Böyle de alacaksın. Güzel balık.
Oo, güzel balık.
Güzel derken yandan yemediyse tasma vurun çünkü yine.
Güzel balık, güzel balık. Yo, güzel balık. Geldi geldi. Al onu içeri, al
Harbi
Hoppa işte bu bak, işte
onu içeri.
güzel balık.
bu be.
Tam çinekop işte kardeşim.
Aynen öyle.
İşte bu be.
Tam çinekop.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Lüfer'den bahsedince
Ya usta anlatıyor, çırak da tutuyor işte arkadaşlar.
Estağfurullah. Ya adam bak küçük balığı saldı.
Evet.
Görüyor musun? Mevla bana daha büyüğünü nasip etti yani.
Gönülden inandı.
Ha, ben çok balık salarım ya.
Mükafatını aldı.
Arkadaşlar güzel bir balık. Aha geri gitti.
Bunun da kovaya giresi yok. Bunu da mı salsan? <laughs>
Bunu da salmayalım abi. Kimse görmeden montajda balıkları aşağıdan geri çekiyoruz. File var aşağıda. Onu yapanlar var biliyor musun?
Vardır muhakkak kardeşim.
Aşağıya ben abi ya
Ya silikon saati değiştirenleri biliyorum da.
insanlar çok çakallar ya. Oluyor.
Aldı.
Oo, kaldır abi, kaldır kaldır.
Oo, o ne lan? Bunun şekli şemali değişik.
Yapıyor mu spor ha?
5 oldu bak, yakaladı bizi.
Kopardı mı?
Yok, kanca üstünde.
Sal o balığı, kopan al abi, ben sana söyleyeyim.
Neredeydin peki Ahmetciğim?
Yok, Ahmet salınca ters tepiyor ya.
Öyle mi oluyor abi?
Neredeydin Ahmetciğim peki?
23. Arkadaşlar bir tık daha inin yani.
Ben 23'e işaretledim, daha fazlasına inemiyorum.
Sen 22'de de kalk abi.
Yapıyor bu sporu. Adam kürdanla balık tutuyor be.
Vallahi billahi.
Kürdanla tutuyor balığı be.
Şuraya bak ya. O 10 bin, 15 bin liralık takımla avlanıyorum. Onun kadar balık tutamadım ya.
Ya
Ya bu işler böyle olur ki.
Adam 250 liralık kamışla şu an lider.
demek ki marifet oltada değil abi, oltacıda. Bak 3'ten geri geldi ha.
Evet, 3'ten geldi 6 oldu.
3'ten geldi.
5 5 5 6.
Bizim şey milli takım gibi yani.
İkinci
Güzel boy. Harbi güzel boy.
Neredeydin?
Şey 7,5-8. <laughs> Arkadaşlar bir balık daha.
Dur şunu bir tane yemiyorum.
Bir balık daha. Ama bak yemi ufak seçtim abi.
Evet.
Tamam dedim ya hatta takarken.
Ah. Ufak.
No fuck, no fuck.
Arkadaşlar. Balık boyları lüfer olmadığı için bence çok büyük yemlere gerek yok.
Değil mi? Tam ağzına göre diyorsun.
Vallahi öyle. Yani. Evet, şöyle bir balığımız daha geldi.
Kardeşim başka bir yem verir misin bana ya?
Millet bana kızıyor. Niye lüfere gitmiyorsun? Lüfer tutamıyor mu diye. Arkadaş biz lüfere gitmiyoruz. Demek bundan sonra gitmek gerekiyor abi.
Evet. Yukarı lazım. Şu
tekte çok sağlam vurmuştu.
Çek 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 çek. Güzel.
ben biraz kalamayı gevşettim de.
Sen biraz
<laughs> O yüzden şey oldu.
işin keyfinde.
Ama bak bak bak. Görüyor musun tasma?
Güzel tasma.
Ve şeyden gelmiş, sokada gelmiş yani.
Adam bu işin piri ya.
Estağfurullah kardeşim.
Ha?
Estağfurullah. Yapıyoruz ya, 4-5 senedir bu Haliç'teyiz.
Hakikaten Mera'nın huyunu suyunu bilmek lazım. Burada asansör takımla balık olmuyor mesela, avlanamıyor.
Ama niye?
Ya da normal zokayla çok verimli av yapamıyorsun. Ama şu jiketle 10 gram jiketle çok güzel av oluyor burada.
O gümüş zokalar var ya.
7 olan var mıydı başka?
Tam 5'im kardeşim.
6 6 7 5. Tutayım ya. Ver kardeşim sen.
Yemler ezilmiş ya.
Al ciğer. Şimdi şu, sen sil elini.
Buzu altına koyup üstüne balıkları koysaydı bu kadar kötü olmuş. Ezil.
Ya belki hiç buz koymasaydım da dururdu o şeyin içinde. Köpüğün içinde. Bunun şeyi nerede? Ha, burada işte.
Gene yemimi aldı ya. Aldı.
Ay, küçük bir şey mi?
Aldım be.
Helal be.
Aldım be. 9'dan aldım abi gene.
Yukarıda mıydın ya?
Evet arkadaşlar, bir balık daha geldi. Hayır abi, peşini bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Hadi bakalım inşallah kardeşim.
7 7 8 8. Arkadaşlar bir balık daha geldi.
Hadi.
Yandan yedirmediysem.
Kepçeyi şey yapayım mı? Yo yo, güzel balık, çok güzel balık.
Hoppa.
O boylar büyüdü ha. Vallahi boylar büyüdü.
Arkadaşlar boylar büyümeye başladı.
Filenin içinde kaldı kardeşim.
Güzel. Keyifli, gel bakalım.
Filenin içinde kaldı işte ha.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel gel. Arkadaşlar güzel boylar gelmeye başladı. Hadi bakalım. Ama bak yine yemimi küçük seçtim.
8 mi?
Yok, yemi ufak seçtim.
Yok yok, skor 8 mi senin şu an? Onu söyleyeyim.
8 bilmiyorum ki abi.
Ne bileyim ama.
Nasıl dolanmış lan bu? Sen niye bunları yeşil misinadan bağlıyorsun iğneleri?
O geliyor yani, onu bağlıyorum. Bir tane beyaz.
Olmaz abi bak, bunlar işin ince ayrıntıları ya. Vallahi bak böyle şeylere önem ver, önem. Vallahi bak.
Yeşil iş yapıyor demek ki o zaman.
Demek ki beyaz olsa nasıl iş yapacak?
Belki yapmayacak.
Yapar yapar. Ay bu abi gene yapıştırdı. Yapıyor bu işi be.
Atasporu kardeşim.
8'li 10'lu 8'li 10'lu çekiyor çaparıyı.
9 oldu.
9 mu oldu?
9 oldu kardeşim. Ama boylar da güzelleşti biraz. Yani bu yine nispeten küçük ama.
Güzel. Şimdi ben 2'dir kaçırıyorum. Güzel bir tane almam gerekiyor değil mi?
Evet. Şart oldu artık. Elimde oldu.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Ama bu güzel bir şey inşallah.
Hadi bakalım, hadi inşallah.
Yukarı doğru da yüzüyor.
Hadi abi al onu. Güzel, güzel.
Güzel boy, güzel boy.
Güzel bu.
Canımsın.
Ben gene yemimi kestirdim.
Kaçtaydın Coşkun yukarı aşağıdan yukarı?
5 tur yukarı çıkmıştım kanka. 6.
Aldım be. Işığı bana çevirsen abi. Arkadaşlar üst üste balıkları aldık.
Oo, şey yapmışsın.
Gene. Aaaa!
Aa, gitti gitti gitti. Anne uçarak gitti.
Lan, lan, lan. Ama yok.
Nasipten öteye köy yok.
Tam paket yapmışsın diyecektim Samet, gitti ya.
Vallahi ya.
24 turdan mı aldın?
22 turdan aldım.
Hop küçük. Bak ne dedim ben sana abi? Küçük yem hemen balığı alıyor.
Evet. Evet, kancam koptu Habibciğim.
Aa.
İnşallah ağzındadır.
Evet arkadaşlar, bir durgunluk başladı. Ve hatta balık yer değiştirdi, biz farkında değildik kaç metre indiğinin.
Evet.
Habib, şunu makasla bunu tutabilir miyiz?
Bu makasla tutarsın kardeşim. Şunu versene.
Aldım. Dipten aldım. Abi dipte balık ya.
Ne kadar dipte?
3.
3 mü?
3. Arkadaşlar aldım. Oo, ben de güzel balık aldım.
Güzel de boy ha.
Evet.
Harbi çok güzel boy.
Güzel boy. Arkadaşlar. Ya. Tamam, belki bu işin kitabını yazmadık da. Birkaç cümle yazarız be içine. He abi.
Yazarsın kardeşim, hakkındır. 9 oldu değil mi?
9 oldu.
Ah güzel vurdu, alamadım.
Arkadaşlar bir balık daha geldi. Herhalde artık dibe yatırıp da alacağız.
Değil mi? Öyle
Hadi.
Ahmet uzat kardeşim.
Şunu dibini çıkartmaya çalıştım da çıkartamadım.
Aldım. Aldım.
Neredeydin?
Yine bu güzel. Bu güzel abi.
Evet.
Bu güzel.
Kepçe lazım mı?
Bu fena değil. Bu lüfer abi.
Kepçe lazım mı kardeşim?
Bu lüfer. Lan.
At kanka içeri.
Yandan
Yandan
Yandan almışsın, yandan.
gelmiş.
gelmişler.
Tabii.
Adam tasmalıyor, biliyor bu işi.
Kancayı deviriyor.
Arkadaşlar be. 10 oldu be. 10 oldu be.
Helal.
Ama hayvana bir geçirmişim yani, hayvan Allah'a kavuşmuş.
<laughs> Ne olduğunu şaşırmış. <laughs>
Abi çünkü bak şeyi çözdüm artık. İstavrit olmadığını çözdüm.
Evet.
Abi nasıl geçirmişim ya bunu.
Al abi.
Bunu mu takayım?
Ya bunu da bu çok güzel yakalıyor.
Tamam peki şey diyeceğim. Makas o tarafa mı gitti kardeşim?
Bu mu?
Çok güzel arkadaşlar. Bir balığımız daha geldi.
Ver senin oltayı abi.
Yok yok gerek.
Boş durmasın.
<laughs> Olsun yeter.
Gerek yok. İstavrit büyük ihtimalle.
Bak bak bak, erkek aldı balığı be. Ne istavrit'i be. Kaçtan aldın? Boyu da güzel ha.
Dipten iki tur kardeşim.
Ya dipte değil mi? Biz de gidiyoruz 6-7 metrede arıyoruz.
Dipte dipte. 11. Gitti. Ahmet'im abi teknikle ya. Harbiden tekme atıyor ya.
Atamıyoruz ki.
Nerede kovan abi? Allah elim geldi.
Vallahi helal olsun.
Kaldı eski bastı.
Adam attı ya.
Evet be, adam 13 yaptı. 13 13.
Oo, çok da güzel boy ha.
Çok güzel.
Çıtır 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 çıtır.
Hani biz niye alamıyoruz?
Kırılmaz çıktı. He?
Biz niye alamıyoruz?
Valla denemek lazım kardeş ya.
Kaç turdasın?
7 tura yukarı, aşağıdan yukarı 7 tur çıktım kardeşim.
Senin boyun kaçtı?
Boyla ne alakası var lan makine?
Ya tam tur şeyin dibi Ya şey
68 kardeş. Ha 26.
26 19'a düştü.
19 17. Bir öncekinde 17.
Bizde vuruş yok. Kofana zamanı gelse de.
İzmir mi?
Yo, bir dönem buraya da girdi ya abi kofanalar.
Ya şey gördüm ben Boğaz'da ya.
Tabii şey.
İsa Şahin Türk var ya. Bluefish.
Sadece o değil ya. Bir sürü başka yerde de görüyorum.
Aldım.
Tabii. Neredeydin kardeşim son
7 turdaydım kardeşim.
Aşağıdan yukarı 7 tur sardım.
Hı hı.
Evet, döktürüyorsun abi ha. Güzel, güzel balık. Güzel balık.
Boyu da fena değil.
Arkadaşlar şakır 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 şakır.
7.
Aldım. Hızlandı balık.
Arkadaşlar Habib abi de yapıştırdı.
Dipten yukarı 7 tur sardım ben de.
Güzel. Bak bu aylar böyle yani fena değil.
Bu boy güzel. Ay yüzüne tükürdüm hayvanı.
Sıra bana niye gelmedi hala? Sıra bana niye gelmedi hala? Aldım. <laughs> Sıra bana geldi.
Balık hızlandı.
Ağzımla çağırdım balığı ya.
<laughs>
Senin öyle bir huyun var ama ya.
Ha?
Senin öyle bir huyun var diyorum ya.
Ağzımla çağırdım balığı arkadaşlar.
Şimdi Ahmet'e gelecek.
Ben vuruş aldım da balığı alamadım ya.
O zaman yemini değiştir kardeşim.
Aynen.
Evet sevgili dostlar.
Ulan olacak iş mi be?
Ne yaparsanız yapın lüfere çinekopa elinizi vermeyin.
Ulan bu olacak iş mi be?
Kaçar tane?
Aldım. Bu sağlam bir şey.
Güzel.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah öyledir. Abi gözüne çarpmasın.
Bu lüfer.
Hadi bakalım. Lüfer mi? Oo lüfer. Az siktir be.
He.
Az siktir be.
Niye kepçe uzatmadınız hiçbiriniz?
Heyecan yaptın kanka ama heyecan yaptın.
Ama niye kepçe uzatmadınız hiçbiriniz ya? Şurada kepçe uzatsan.
Lan oğlum kepçe diyeceksin o zaman. Bir de heyecan yaptın. O kadar hızlı niye sardın ki?
Kaçtan aldın balığı?
7 tur olabilir yani.
Sorayım mı ağzında yırtık var mı diye.
Ha? <laughs>
Biz ağzında iğneli balık da yakaladık ya.
Tabii tabii.
Yine de yeniydi yani. Bu akşamın şeyi. Hayvan şey yapmıyor yani.
Aldım.
Değil mi?
Güzel balık.
Aynen.
Güzel balık mı? Orta. Güzel. Güzel.
Evet.
Kepçe lazım mı?
Aynen.
Lüfer.
Hoppala!
Lüfer girdi gençler.
Aynen.
Vallahi lüfer girdi Mera.
Dedim mi demedim mi?
Hop, hop, kopardı mı?
Bir şey olmaz ya.
Önemli değil, koparsın. Lüferi sen al da içeriye kardeşim.
Koparsın. Hadi Ahmet hadi.
Arkadaşlar bugünün lüferini aldık. Koçum gel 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 gel.
Ahmet sıra sende kardeş.
Lüfer var aşağıda.
Bakalım.
Neredeydin Samet?
7 turdadır ya da.
7'deydim. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Vallahi harika kardeşim.
Ama koptu. Ve
O önemli değil kardeşim.
kopması önemli değil de abi. Arkadaşlar şuna bakın şuna. Gerçek lüfer, boğaz lüferi. Anam anam anam.
<laughs> Yıkacak gibi
Onu yapmayacaktın işte acemi.
Ha?
O büyük bir acemilik oldu.
Niye?
Suyun içine attın lüferi ya, çırpındı. Ortalığı birbirine karıştırdı.
Balıklardan bir iki tane göstereyim. Evet. Tam böyle çinekop boyları. Bakın. İdeal çinekop boylarında balıklar.
Bunları buraya mı koyalım?
Ya ayarlayın oraları da.
Ufak balığı geldim saldım. Bir tane lüferim var. Tam lüfer. Bu tam lüfer değil mi?
Oh Ahmet. Kardeşim tam lüfer ya.
Tam lüfer ya.
Bakayım şuna bir. Güzel lüfer.
Tam lüfer abi.
Aynen. Buyur kardeşim.
Ya bir 15 parça balık almışımdır. Şöyle balıklar tek tek göstermeyeyim sevgili dostlar. Güzel bir gündü. 1.10 LRF kamışı ve 10 gram jiketle avları yaptık. Yemimiz hamsi. Derinlikte yaklaşık kaç kulaç saldık? 28 saldık. 17, 18 metre falan buranın derinliği. 18-20 metrelerde derinlik var. 20 diyelim biz. Dibe indiriyorsunuz. Dipten 5 kulaç, 6 kulaç, yeri geldim 7 kulaç. Balığı arayıp buluyorsun. Çok güzeldi. Vaktimiz olsa kalacaktık. Ben eve yetişmem gerekiyor. Sabah işe gideceğim. Habib abi de biraz ışık çarpacak ama.
Merhaba herkese.
<laughs> Buradaki iz nasıl çıkmış ya.
Ya o her defasında öyle ya.
Avatar gibisin ya. <laughs>
Cilt biraz yumuşak kardeşim. Hep öyle çıkıyor. 2 günde geçmiyor. Valla güzel, keyifliydi ya. Bir defa akşamdan, geceden sabah.
Lüferi kırdık bu sefer. Balığı kırdık.
Lüferi kırdık. Lüfer beni kırdı. Kaçtı gitti.
Güzeldi.
Güzeldi evet. Şakır şukur. Olsun, yaşasın.
Birkaç tane lüfer vuruşu aldık. Hani onlar güzeldi. Bir tane ben aldım.
Toplam 2-3 tane lüfer geldi arkadaşlar. Haliç'in içindeyiz. Haliç'te takılıyoruz. Bakalım bundan sonraki avlarımız inşallah daha bereketli, daha güzel avlar olacak.
Seninkinden daha az
Bol bol lüfer avlarını görüşürüz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek